Tekrardan merhabalar. Sürdürenlere hız kesmeden Ebru Debbağ ile birlikte gerçekleşecek olan Dolabımdaki İklim Krizi oturumuyla devam ediyoruz. Ben öncesinde size Ebru Hanım'ı kısaca bir tanıtmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Tekstil Mühendisliği ve bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul Üniversitesi İşletme Programı'nı bitiren Ebru Debbağ, Pakistan'da bulunan Soorty Tekstil firmasında üst düzey yöneticilik yapmakta ve kurucusu olduğu Indigofriends bünyesinde çalışmalarına devam etmektedir. Ben öncelikle Ebru Hanım'a bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiği için çok teşekkür etmek istiyorum. Ek olarak da Ebru Hanım'a sormak istediğiniz soruları oturum boyunca YouTube chat kısmından yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Oturum sonunda cevaplanması için ben bu soruları kendisine iletiyor olacağım. Sözü çok da uzatmadan Ebru Hanım size bırakıyorum.
Merhabalar, sizlerle birlikte olmak çok güzel. Öncelikle Farmasötik Gelişim Topluluğu'na beni davet ettiği için ben çok teşekkür ederim. Bir ekran paylaşımı yapmak istiyorum. Hemen sizin için küçük bir sunum hazırladım. Ee, çok da detaya girmeyeceğim. Ee, dolabımdaki iklim krizi başlığı altında biraz moda dünyasıyla, aslında sadece moda dünyasını bir tedarik zinciri olarak düşünmenin ötesinde hepimizin bir gardırobu var. Evimizde elbiselerimi koyduğumuz, elbiselerimizi koyduğumuz raflar var. E, o raflarla, e, giydiklerimizle, giysilerimizle, e, dolabımızla iklim krizi nasıl bağlantılı? Şöyle bir bakabilir miyiz diye e, aslında bir soru açıyorum, bir parantez açıyorum. Sizlere ben sorularda sormak istiyorum bu süreç içinde. E, zaten soru sorarak aslında değişimi ve gelişimi sağlayabildiğimize de inanıyorum. Şimdi neden buradayız derken, evet, e, fosil atıklar ile e, giysi atıklarımızın veya gardırobumuzdaki kıyafetlerin ilgisi nedir? E, bir ilgisi var mı? Bir bağlantısı var mı? E, bunu hiç düşündük mü? E, üzerimizdeki giysileri işte dolabımızdan aldığımızda, üzerimize giydiğimizde ham maddelerinin farkında mıyız? Veya bunların etkisinin e, acaba farkında mıyız? Veya hiç bir sorgulamak aklımıza geldi mi? Veya işte bir alışveriş yaparken özellikle de bir indirim furyasında bir hemen mağazaya girip ya bunun fiyatı ucuzmuş diyerek aslında ihtiyacımız var mı yok mu e, değerlendirmesi yapmadan hiç giysi aldık mı? Hani bu küçük küçük baloncukları kafamızın bir tarafında bırakarak devam edelim. E, gerçekten de sağ tarafta gördüğünüz şekil aslında Dünya Ekonomi Forumu'nda işte güncel olarak ele alınan ve geleceğin on yılının ana konularını belirleyen alanlar. Aslında burada hani küçük küçük noktaları görüyoruz ama noktalardan öte ben çizgilere bakmayı sizi davet ediyorum. Hiçbir şey kendi başına var olmuyor. Her şey aslında bir başka konuyla çok ilişkili. Sol taraftaki şekilde de aslında işte moda sektörünün üstünden gidersek e, görebileceğimiz konuların tamamının aslında e, bizim e, giydiklerimizle alakası var diyebiliriz. E, çok gündeme geliyor döngüsel ekonomi, döngüsel giymek, döngüsel moda. E, bu ne demektir? Gerçekten burada çok büyük bir tedarik zincirinden bahsediyoruz ve bu tedarik zincirindeki yine bir, birimler değil, buradaki hub'lar değil ama bunların arasındaki bağlantılara bakmaya başlayabildiğimizde biz gerçekten döngüsel bir modele doğru yol alabiliriz e, diye düşünüyorum. Çünkü e, zaten her şey çok kendi içinde, çok silolar halinde devam ettiği için ya üreticiler bir tarafta, tüketiciler bir tarafta, işte satanlar bir tarafta gibi biz bu entegrasyonu çok uzun zaman önce kaybettik. Şimdi tekrardan döngüsel modellerle, döngüselliği sorgulayarak bu modellere geçiş yapıyoruz. İşte bu bağlantıları kurabilmek için de bir parça farkındalık gerekli diyeceğim. Neyin olup bittiğine bir bakmak lazım. Moda sektörü e, hiçbir zaman için aslında kapitalizmden uzak bir şekilde kurgulanmadı. E, tamamen iç içe bir şekilde kurgulandı. E, sürdürülebilirlik ve moda kavramlarının da bir arada anılması da aslında çok daha yakın bir dönem içinde. Sonuçta moda kim için geliştiriliyor? Toplum için geliştiriliyor. Toplumun beklenti ve isteklerine baktığımız zaman modayı da toplumun beklenti ve isteklerine doğ, e, do, e, şekillendirerek e, tekrardan kurgulamak mümkün olabilecektir. Gerçekten çok fazla e, kıyafetimiz var ve bu kıyafetlerle ilgili sorular sormuyoruz. İşte giysilerimizi ne sıklıkla yıkıyoruz, e, ne sıklıkla satın alma e, yapıyoruz, İşte kirlendiğinde hemen yıkamaya mı atıyoruz, e, eski atıklarımızı, giysi atıklarımızı ne yapıyoruz? E, bunların hiçbirini çok fazla aslında düşünmeden yaşıyoruz ve çok daha fazla, e, gereğinden çok daha fazla eşyamız var. Sektöre şöyle bir göz atarsak, çok fazla istatistiklere girmeyeceğim ama iki buçuk üç trilyon dolarlık bir aslında e, sektörden bahsediyoruz, moda sektörü.
Ve hepimiz bunun içinde aslında birer kullanıcıyız. Su tüketimi açısından, bütün endüstriler açısından değerlendirildiğinde e, ikinci en yüksek su tüketimi yapıyor, yapan bir sektör ve yine aynı şekilde de e, hava kirliliği açısından, kirlilik açısından ikinci sırada yer alıyor. Çok fazla insanın, yüz milyon e, kadar kişinin de çalıştığı bir sektörden ve yan sanayi ile birlikte de oldukça yüksek rakamlardan bahsediyoruz. İşte moda sektörü dediğimizde biraz çevreye olan etkisini değerlendirelim dediğimizde ilk aklımıza gelen örnek de Aral Gölü. Aral Gölü e, yüzyıllar boyunca çok zengin bir havzada yer almışken ve bütün çevresindeki yerleşkedeki insanlara, canlılara son derece güzel olanaklar sunmuşken bu bölgede bölgeyle uyuşmayan bir şekilde pamuk üretimi yapılmaya başladıktan sonra maalesef Aral Gölü neredeyse çölleşmiş bir duruma gelmiş durumda. Yani burada hani neyi nerede üreteceğimiz de çok önemli. Hani pamuk doğal bir aslında madde ama onu hangi şartlarda ve nerede üretiyoruzun sorgulamasını kesinlikle yapmamız lazım. İklim krizi her dakika kırk kişiyi yaşadığı alanı terk etmeye zor, zorluyor. Aral Gölü örneğinden gördüğümüz gibi aslında bu giydiklerimizden bağımsız bir konu kesinlikle değil. Biz birçok yeni kavramla tanıştık son on sene içinde. İklim ırkçılığı diyoruz, birçok farklı kavramlar önümüze çıkıyor. Bunların hiçbirini aslında moda dünyasıyla çok fazla ilişkilendirmedik. Ama artık e, bütünsel olarak bakıp hani çok şu o da bir bütünsel bakıyoruz ya, birçok şeye holistik bakıyoruz, bütünsel bakıyoruz, fonksiyonel bakıyoruz. İşte bu konu burada da çok önemli. E, İklim ırkçılığı, iklim değişikliğiyle direkt olarak aslında iç içe olan bir sektörden bahsediyoruz. Biraz geçmişe gidelim. bin sekiz yüz otuzlarda pamuk kraldır söylemiyle aslında kapitalizmin yeşerdiği dönemlerde pamuk da bu söylemlerin tam tam merkezine oturmuş durumda. Sadece çevresel etkisi açısından değil, pamuk üretimi arttıkça, endüstriyel olarak kullanılan makineler geliştikçe, talep çoğunlaştı, yok, yükseldikçe aynı zamanda bu alanda çalışan işçiler gerektiği için aslında moda sektörü ta o zamanlardan itibaren köleliği de besler bir şekilde e, yapılanmıştır. Pandemi döneminde ne oldu? Hiçbir fark yok. Yine burada en çok etkilenen aslında sektörün kazancı en düşük e, olan e, çalışanları yine aynı şekilde sipariş iptalleri, ertelemeleri, e, markaların işte sipariş bedellerini ödememesi nedeniyle etkilenen gene bu kısım oldu. Evet, hızlı üretim ve fazla tüketimin etkilerini çok net görüyoruz. Birkaç tane kısa istatistik vereceğim. Sektörün iki nokta bir milyar ton sera gazı salımı var. Ve I P C C'nin son raporunda ortaya çıktığı üzere artık bir buçuk dereceler değil, biz iki üç derecelerden bahseder bir duruma geldik ve iki bin otuza kadar çok kısa bir zamanımız var. Sektörün burada çok çok ciddi bir adım atıp toplam olarak değişime gitmesi lazım. İlk defa yüz milyar kıyafet üretimi iki bin on yılında gerçekleşti ve o yıldan sonra belki pandemi döneminde bir parça gerilese bile senede global olarak yüz elli milyar adet kıyafet üretiliyor. Ve son on beş sene içinde e, oldukça ivmelendi bu rakamlar. Fakat kullanımlar da maalesef yarı yarıya indi. Yani daha fazla üretip çok daha az kullanıyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? İşte her saniye bir kamyon kıyafet atık olarak dünyanın bir yerine bırakılıyor. Hiçbirimiz sabah kalkıp işte dolabımızda üstümüze bir şey giyerken ya ben birkaç varil petrol giyeyim demiyoruz, değil mi? Ee, ama aslında onu yapıyoruz. Ee, etiketleri okumaya başladığımızda gördüğümüz şu ki e, giydiklerimizin çoğu aslında petrol türevli sentetik e, malzemelerden yapılıyor. Bunlardan en çok e, çıkan polyester ve naylon e, olarak. Dolayısıyla neredeyse yüzde altmış üçlük kısmı petrol bazlı. İşte bu etiketleri okumak çok önemli. Giysilerimizi alırken içinde ne var diye baktığımızda direkt olarak aslında iklim değişikliğiyle bağlantısını kurmamız da mümkün. Atıklar dedik. Atıkların sadece günümüzde yüzde on ikisi dönüşüme giriyor ve bunların ağırlıklı olarak hepsi yüzde on birlik kısmı aslında aşağı dönüşüme giriyor. Sadece yüzde birlik kısmı tekrar tekstil ham maddesi olarak dönüşüyor. Bu alan büyüme potansiyeli çok olan bir alan. Özellikle gençlerin yine Duygu Hanım'ın bahsettiği o startupların bir şekilde yatırım yaptığı bir alan. Buraya dikkati çekmeyi çok isterim. Moda sektörünün ekosistemlerle ilgisini artık çok net görüyoruz. Su kaynaklarına etkisi güncel olarak her e, oturumda gündeme gelen konulardan bir tanesi. İlk defa yaşam döngüsü analizini Levi's iki bin on beş yılında bir jean pantolon için yaptığında gördüğümüz şu ki bir ürünün, bir tekstil ürününün su tüketimi en fazla Elyaf aşamasında, elyafı yetiştirme aşamasında ve daha sonra da tüketicinin kullanım aşamasında. Dolayısıyla hani endüstrinin su tüketimi var diyoruz ama biz burada iki merkeze çok dikkat çekip bakmamız lazım. Tatlı su kaynaklarını maalesef kirletiyoruz. Çin'de bir söylem var, bunu birçok ortamda tekrar tekrar dile getiriyorum. Bir sonraki senenin moda rengini görmek istiyorsan Çin'deki akan nehirlerin rengine bakman yeterlidir diye işte tatlı su kaynakları e, modadaki e, modanın kirliliğine maalesef maruz kalıyor. Kimyasallar yine aynı şekilde, mikro e, elyaflar e, yine aynı şekilde tamamen çevre kirliliğine neden oluyor. E, kimyasal atıklardan da çok e, bahsetmemiz gerekli. sekiz bin farklı çeşit sentetik kimyasal ham madde kullanıyor bu sektör. Oldukça yoğun. Yine enerji kullanımı, sektörün eğer iki bin otuzdaki hedeflerine ulaşması için yenilenebilir enerji kaynaklarına dönmesi ve enerjiyi de aynı zamanda verimli şekilde kullanması gerekli. Enerjiyi verimli şekilde kullanmak ne demek diye bakarsak aslında e, burada da e, dijital e, numune yapımı, e, işte kesim masası dediğimiz yerlerde atıkların oluşmaması için belki dijital tasarım ve yeni tasarım şekillerinden faydalanılması gerekiyor. Biyoçeşitliliği etkisi var e, kesinlikle yine e, elyaf aşamasında. Mikroplastikler, mikro elyaflar bahsettik. elli milyar pet şişe karşılığı e, mikro elyaf bırakıyor moda sektörü e, okyanuslara. E, Geri dönüşümlü plastik dediğimiz geri dönüşümlü polyester şu anda hala sadece pet şişelerden elde ediliyor. Bunun kesinlikle e, tekstilden tekstile dönüşür hale gelmesi lazım. Yoksa bu sadece bir mitoloji olarak kalacak. E, tüm bunlar tabii ki insan sağlığını da tehdit ediyor. İşte e, sadece insan sağlığı değil, çalışanların e, sosyal olarak e, nasıl yapılandığı da çok önemli. Virgil Abloh'un bir lafı vardır. E, atıklar aslında bir tasarım hatasıdır. Biz sonuçta ta tasarım aşamasından bir takım konuları ele almamız gerekli. Greenwashing dediğimiz yeşil badana yapan markaları e, bir şekilde radarımıza almamız lazım. Çözüm ve örnekleri geldiğimizde bu dokuz maddeyi ben e, kısaca sizlere bir değerlendirmeniz üzere paylaşmak istiyorum. Çünkü bu dokuz maddeden aslında e, şöyle Permakültür çok ilgilendiğim bir alan ve oradaki tasarım modelinde şöyle bir söylem vardır. E, sorunun olduğu yerde çözüm var. E, dolayısıyla aslında biz sorunları, hani o bağlantısallıkları ve sorunları görmeye başladığımızda bir takım çözümleri de görmeye, hatta o çözümler hakkında konuşmaya, işbirliği yapmaya, ne yapabilirim demeye, bilgimizi, becerimizi o alanda kullanmaya başlayabiliyoruz. Bu dokuz madde hepsi şu anda sorunlu ama çözümleri barındıran ve hepimizi hem bütün tedarik zincirini hem kullananları hem kullanacakları hem de bu alanda iş geliştirecekleri yönlendirebilecek maddeler olarak karşımıza çıkıyor. Çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Mud Jeans, Hollandalı bir firma. Ee, ve Mud Jeans e, aslında bütün ürünlerini bütün yaşam döngüsü boyunca sahibi benim diyor. Bunu nasıl yapıyor? Bir leasing modeliyle yapıyor. E, leasing modelinde ürünün değerini baştan belirliyorsunuz. Dolayısıyla ikinci el değerini de belirliyorsunuz. Bu ürünü istiyorsanız satın alabiliyorsunuz, istiyorsanız kiralıyorsunuz. E, Mud Jeans diyor ki ben ürettiğim her üründen o ürünün tüm yaşam döngüsü boyunca sorumluyum. E, bu gerçekten e, bizim giydiklerimize, sisteme tamamen bakış açımızı e, değiştirmemizi sağlayacak bir iş modeli olarak karşımıza çıktı. E, çok güzel kapital e, destek de aldılar bu modelle. Avrupa Birliği projelerine başvurdular. Hala büyüyorlar. E, ancak hani çok büyük bir marka olmaktansa söylemlerini yine bu alanda geliştirmeyi tercih ediyorlar. E, zamanımız kısıtlı olduğu için daha fazla farklı örnekler vermektense biraz sizlerin sorularına yer vermeyi isteyeceğim. E, ama dediğim gibi e, işte bir önceki konuşmacı Duygu Hanım'ın çok güzel örneğini verdiği, canlı örneğini verdiği gibi e, aslında yapılabilecek çok iş var, geliştirilebilecek çok alan var. E, ve burada da e, sizlere çok güzel görevler, çok keyifli e, çalışmalar düşüyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Ebru Hanım. Dilerseniz ben şimdi size soruları aktarabilirim.
Tabii.
Size bu noktada eğer sunumunuzu kapatabilirsiniz.
Doğru. Onu.
Ben hemen size iletiyorum. İlk sorumuz, dünyadaki iklim krizi ve sürdürülebilirliğe karşı duyarlılık bu kadar azken siz bu konudaki umudunuzu nasıl koruyorsunuz ve bu duyarlılığın artırılması için neler yapılabileceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi vazgeçmeden çalışmamız lazım. Bir defa hani umudun bittiği yerde o zaman bir nokta koyuyoruz, değil mi? Nokta koymak için çok erken. Sonuçta bu dünya hepimizin, hepimiz bu dünyadan faydalanıyoruz. Faydalanmaya da devam etmek istiyoruz. Dört gün önce bir Likya yürüyüşündeydim. Tam doğanın içinde. Fakat doğanın içinde ve yani o yüzyıllarca yıl önce yaşamış insanların izinden giderek. Dolayısıyla biz sadece aslında geleceğe değil, sorumlu değiliz, geçmişe de sorumluyuz. Bize o yolları bırakmışlar. Biz de yeni yollar açarak bir takım çalışmaları yapmak zorundayız. Açıkçası çalışmaya başladığımdan beri bu alanda çok ilgi görmeye başladı konular. Yani ben on beş senedir sürdürülebilirlik konusunu moda sektöründe, özellikle moda sektöründe konuşmaya başladım, araştırmaya başladım, merak ettim, kendimi geliştirmeye çalıştım ve paylaştıkça bu merakın arttığını gördüm. Dolabımdaki iklim krizi eğitimi bir eğitim aslında bu. seksen saate varan bir eğitimlik kısmı da var. Yaklaşık olarak farklı uzunluklarda iki bin kişiyle paylaştım pandemi döneminde, dijital ortamda. Ee, bana hala ulaşan arkadaşlar var, sorular soran, bu alanda çalışmalar başlatan arkadaşlarımız var. İşte umut bu diyorum ve daha yeni başladık diyorum aslında.
Çok teşekkür ederiz Ebru Hanım. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum ben. Sürdürülebilir bir kıyafet anlayışına sahip olmak isteyen birine ilk hangi aşamadan başlamasını tavsiye edersiniz?
Ee, ilk etiket okumaktan başlayacağız. Bir ürünün içinde ne var? Daha sonra soru sormaya başlayacağız. Yani hani polyester, naylon, işte tensel, viskoz, viskon gibi bir takım böyle ham maddelerle tanışıyor olacağız. İşte stretch içinde likra var olacak. Hani biz bunları merak edip bir parça bunların ne olduğunu araştırmaya başladığımızda önümüze zaten inanılmaz bir dünya açılıyor. Ee, bir ürünü satın alırken ne kadar çok soru sorarsak, e, bir kendimize soracağımız sorular var. Hani bu ürüne gerçekten benim ihtiyacım var mı? Ee, başındaki soru bu. Ee, tekrar tekrar bunu düşünmek gerekiyor. Ve ihtiyacımız yoksa iki üç sorudan sonra zaten o satın almadan vazgeçmek en önemlisi. Ama satın almaya karar verdik. Bize bunu satan markayla bir diyalog kurmak çok önemli. Ee, çünkü markanın aslında kimliğini de satın alıyoruz. Dolayısıyla bu marka söylemleriyle, yaptıklarıyla sürdürülebilirliğe gerçekten emek veren bir marka mı, değil mi? Çünkü çok fazla tercih olanağımız da var. Yani biz en iyisini satın alanlar olarak tüketenler, kullananlar, tüketen kelimesini de çok fazla sevmiyorum aslında, kullananlar diyelim, e, daha e, nasıl diyeyim size, öğrenmiş, daha e, kendimizi geliştirmiş seçimler yapmamız mümkün. E, öyle hani sadece bir iki marka arasında da değil, oldukça fazla marka arasında seçim yapmamız mümkün. Dolayısıyla soru soracağız, merak edeceğiz, e, ne var diyeceğiz. Bu alanda da e, bilenlere ulaşıp bilgi almaya da çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz Ebru Hanım. Bir diğer sorumuz da şu ana kadar çok fazla mikroplastik içeren kıyafet tüketen bir insan bu kıyafetleri nasıl yönetebilir şeklinde.
Şimdi bu e, zor bir, çok güzel bir soru, e, zor bir soru. E, geri dönüşüm e, aslında işte on R dediğimiz bir piramit var. E, bu reddet, refuse İngilizceden başlıyor ve geri dönüşüm, recycle sondan bir önceki adım aslında. Şimdi geri dönüşüme gelinceye kadar tasarım aşamasından başlayarak e, yapılabilecek çok fazla iş var. Bir defa birinci öncelikli olarak bu konuları ele almamız lazım. E, fakat ne oldu? iki binli yıllardan itibaren özellikle performans bekleyen ürünlerin e, çoğalmasıyla birlikte, yaşam şeklinin değişmesiyle birlikte giydiklerimizden de biz performans beklentisi içine girdik. İşte bu dönemde hem ürünleri ucuzlatmak hem de bir parça mukavemet kazandırmak için aslında polyester devreye girdi. Yani polyesterin birçok doğal ürüne karşılaştırdığında ham madde olarak sağlamlığı var, mukavemeti daha yüksek ve fiyatı daha ucuz. E, Fakat şu da var, e, polyesterden yapılmış, işte hepimizin evde bir poları vardır mutlaka. E, Kışın giyeriz, çok da severiz. E, Polarlar ağırlıklı olarak polyesterden üretiliyor. E, Hatta e, bir de şardonlama dediğimiz, bunları böyle fırçalandığında o daha tüylü, daha yumuşak e, bir tuşe kazanı, kazanılıyor. Bu ürünleri yıkarken bu mikro elyaflar maalesef çamaşır makinesine ve oradan da atık sularla işte tatlı su kaynaklarına, okyanuslara e, taşınmış oluyor. E, ne yapabiliriz? E, daha kaliteli olanı seçmemiz lazım. Yani e, yine burada fiyat ve değer, hani ucuzluk ve değer kısmında bir değerlendirme yapmak lazım. E, yıkarken mümkünse eğer e, bir torbanın içinde aslında polyesterden yapılmış ürünleri yıkarsak o mikro elyafların e, atık sulara taşınması bir, bir parça e, engellenmiş oluyor. Mümkün mertebede aslında polyester ve fosil kaynaklı, petrol kaynaklı e, ürünler almamaya özen göstermemiz lazım. Şimdi paylaştım, işte geri dönüşümlü e, polyesterden yapılan, geri dönüşümlü pet şişeden yapılan birçok marka zaten şu anda bunu e, aslında promote ediyor. Polyester ürünler karşımıza çıkıyor. Diyor ki işte bu ürün beş şişe polyesteri, şey pet şişeyi e, geri dönüştürdü. Şimdi bu bir geri dönüşüm değil. Bunu tekrar altını çizmek istiyorum. Bu bir aşağı dönüşüm. Çünkü biz ham maddesi farklı, kullanım alanı farklı olan bir ürünü alıp onu tekstilde kullanıyoruz. Hatta bu o kadar popüler bir noktaya geldi ki üç beş sene önce Çin'de bir takım pet şişe üreten fabrikalar ortaya çıktı. O pet şişeleri üretip sonra geri dönüştürmek gibi. Yani olayın hani gidebileceği nokta, sorgulamazsak, doğru soruları sormazsak çok yanlış yerlere gidebildiğini görüyoruz. Şu anda sektörde ağırlıklı olarak kullanılan şekil yine pet şişe dönüşümü. Ama biz acaba tekstilden tekstile dönüşüm olmuş mu bu üründe? Biraz onu sorgulayabiliriz, ona bakabiliriz. Bir de geri dönüşümü daha rahat sağlayabilmek için monofiber dediğimiz, aslında tek elyaftan, karışımlı elyaf değil de tek elyaftan. Yani pamuk polyester bir ürünü geri dönüştürmek, yüzde yüz polyesterden yapılmış bir ürünü dönüştürmekten daha zor. Hani ilk satın alma yaparken bunun içinde biraz pamuk var, daha iyi diyebiliriz ama geri dönüşüm aşamasını değerlendirdiğimizde pamuğu polyesterden ayırmak henüz e, yüksek hacimlerde çok kolay olmuyor. Biraz uzun bir cevap oldu ama <laughs> önemli olduğunu düşündüğüm için e, paylaşmak istedim.
Teşekkür ederiz Ebru Hanım. Böyle oturumumuzun da sonuna yaklaşırken dilerseniz son sorumuzu da alıp sonrasında sonlandırabiliriz. Ben hemen iletiyorum size. Hızlı moda anlayışına sahip markaların sürdürülebilirlik adı altında gerçekleştirdiği faaliyetler sizce ne kadar samimi ve etkilidir?
Harika bir soru. Şimdi e, bu sorunun birçok cevabı var. Sürdürülebilirlik bir yolculuk. Yani sürdürülebilirlik, hadi ben bugünden yarına uygulamaya başladım, geçtim, oldu, bitti, maalesef değil. E, iki binli yıllardan başlayarak biz kendimizi iki on yılda bu duruma soktuk. Yani şu anda gerçekten fast fashion'ın, hızlı modanın başlangıcı iki binli yıllar. Ancak yirmi yıl içinde bu duruma geldik. Şimdi bu durumu bir şekilde iyileştirmeye, değiştirmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Bu konuda eğer o hızlı moda markaları Destek olmazsa değişim mümkün değil. Bakın hani bu hızlı moda dediğimizde ilk aklımıza gelen işte Zara'lar, H and M'lerdi. Artık onları geçen Shein diye bir marka. Ee, bilmiyorum duydunuz mu? Çin orijinli ama Amerika'da bile en çok e, satan markalar grubuna geldi. Ve e, daha yeni okudum. Shein, Shein Cares Fund, yani Shein aslında e, bir fon ortaya çıkarıyor e, ve ben hani bu konuyla ilgileniyorum diyor. Şimdi bu ne kadar inandırıcı olabilir? Değil. E, gerçek sürdürülebilirliği yakalayabilmek için işte o markalara soru soracağız. Onların web sitelerine yazacağız, yorumlar yapacağız. Yani onları, onlardan vazgeçmek birebir bir çözüm değil. Çünkü var olacaklar ve bir kısım e, hala o markalardan satın alma yapacak. Dolayısıyla o markaların dönüşümü bence çok önemli. Yani ben burada hani böyle bir ilaç istiyoruz ya bu şeye, hemen çözüm istiyoruz. Öyle bir çözüm yok. Ama ne kadar çok sorgularsak ve ne kadar çok zorlarsak özellikle markaları, o dönüşümü sağlayabileceğimize de inanıyorum.
Teşekkürler Ebru Hanım. Gerçekten değerli katılımınız ve bize aktardıklarınız için ben tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum size. Böyle sürdürülebilirlik, sürdürülebilir kıyafet anlayışı konusunda farkındalık yaratan bir oturum gerçekleştirdik. Son olarak böyle sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben de sizin gibi böyle pırıl pırıl, gözleri parlayan gençlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Gerçekten bütün bu geleceğin umudu sizlersiniz. Ee, güzel işler yapacağınıza ben de çok inanıyorum. Çok yeni alan açılıyor. Ne olur o alanları iyi değerlendirin. Ee, artık hepimiz birer dünya insanı olarak, yani sadece işte Türküz değil, bir dünya insanıyız biz. Ee, o gözle bakarak çözümlerimizi bütün dünya için üretebiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum ben de.
Farmasötik Gelişim Günleri saat on dört kırkta solunum yolu enfeksiyonlarının patogenezi konulu oturumuyla Profesör Doktor Selim Badur bizlerle olacak. Kısa bir aranın ardından görüşmek üzere.